Türkiye Cumhuriyeti Hamburg Başkonsolosluğu, Almanya'da yürürlüğe giren çifte vatandaşlık yasasından yararlanmak için e, ve yararlanmak isteyen çocuklar ve aileler için başvuru şartlarını ve sürecini açıkladı.
Türkiye Cumhuriyeti Hamburg Başkonsolosluğu, Almanya'da Haziran ayında yürürlüğe giren çifte vatandaşlık yasasından yararlanmak isteyen aileler ve çocuklar için önemli bir açıklama yaptı. Başkonsolosluk, özellikle anne ve babası Türk vatandaşlığından çıkma izniyle ayrıldıktan sonra doğan çocukların çifte vatandaşlık hakkını nasıl elde edebilecekleri konusunda bilgilendirmede bulundu. Açıklamaya göre, Türk vatandaşlığını çıkma izni almak suretiyle kaybeden kişiler ile bu kişilere bağlı olarak vatandaşlıklarını kaybeden yirmi bir yaş altı çocuklar, yeniden Türk vatandaşlığını kazanmak için başvuruda bulunabiliyor. on sekiz yaş altı çocukların başvuruları, ana ve babalarıyla birlikte işlem görerek gerçekleştiriliyor. Doğum tarihleri, anne ve babalarının Türk vatandaşlığını çıkma izni almak suretiyle kaybettikleri tarihten önce olan çocukların, ergin oldukları tarihten itibaren üç yıl içinde seçme haklarını kullanarak Türk vatandaşlığını tekrar kazanmaları mümkün. Ancak, doğum tarihleri anne ve babalarının Türk vatandaşlığından çıkma izni almak suretiyle ayrıldıkları tarihten sonra olan ve on sekiz yaşını geçmiş kişilerin, vatandaşlık başvurularını istisnai vatandaşlık kapsamında yapmaları gerekiyor. Başvurular, başkonsolosluklar aracılığıyla internet adresinden yapılabilir. Başkonsolosluk, bu yeni düzenlemeyle çifte vatandaşlık hakkından yararlanmak isteyen aileleri başvuru süreçleri hakkında bilgilendirerek, ilgili koşullara uyan kişilerin başvuru süreçlerini hızlandırmalarını tavsiye ediyor.